Hepinize selamünaleyküm. Ben Mete. Bugün sizlerin huzurunda Otobüs Simülatör oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ya bayağıdır oynamıyorduk. Yani ikinci bölümü çekiyoruz. Yani o zamanki yenilikleri ben size anlatayım arkadaşlar. Oyuna yeni güncelleme geldi. Mesela terminallerden şey geldi. Sakarya terminali, Şanlıurfa, Van terminalleri. Tabii o iller bende olmadığı için biz o illerde oynayamayacağız arkadaşlar. Bizde ne var işte? Türkiye'den var, Azerbaycan'dan, yurt dışından, Brezilya'dan var. Onu da işte görevlerden falan verdi. Görevlerden nereye geldik arkadaşlar? Ülke keşfet diyor. İki altın verecek bize ülke keşfedersek. Ülke keşfetmek için de benim yirmi altına ihtiyacım var. Yani bende kaç? dokuz. Yani bayağı bir yolumuz var. Allah sabır versin herkese. Aracımız bu arkadaşlar. Şöyle seferlere gelelim. Şöyle kardeş iller arasında bir tur atacağız arkadaşlar. Daha önce güncellemede Tekirdağ, Kocaeli, Kahramanmaraş ve Trabzon otogarları gelmişti. Yani bu güncellemede üç tane yeni otogar da geldi ve bir tane otobüs geldi arkadaşlar. Hani Man Lines Coach vardı ya bir tane. Onun iki bin yirmi versiyonu geldi. Onun iki bin yirmi model Lines Coach otobüs geldi. Biz şöyle kardeş iller arasında bir sefer yapacağız abicim. Şöyle fiyatları biraz arttıralım. Ya al şunu sabah ezanına ya Allah'ım ya. Evet, çorba verelim, makarna verelim. Şöyle sağlıklı yemekler. Hadi ekmek olarak da simit verelim. Bir güzel kış sofrası işte. Bir dakika. Ya ben ömrümde böyle bir terbiyesizlik görmedim arkadaşlar ya. Gitmiş o da batak reklam veriyor. Git kendin oyna Allah'ım ya Rabbim. Ne reklamını yapıyorsun? Allah selamet versin. Evet. Arkadaşlar. Şöyle Maraş'ın terminalini size bir göstereyim. Şöyle bir girişi var. Şöyle daha gösteremiyorum. Nasıl gösterebileceksin artık? Ha şöyle arkadaşlar. Üstünde Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye falan yazıyor. Şehir terminali diyor gördüğünüz gibi. Şimdi Sayın Trabzonlular, sayın bizim oralılar, bizim buralılar. Yani bizim ora derken Bizim memleketten bahsediyorum. Bura bizim memleket değil yani. Biz yani ne derler, gurbette misin derler, ne derler artık. Bilmiyorum. Şöyle aracımızın içine geçelim. Şu şeyden şöyle bir alalım. Elimiz gözükmesin. Hey maşallah be. Koçum Ali Osman. Bu araç da arkadaşlar Temsa Diamond modeli arkadaşlar. Elmas yani. Diamond biliyorsunuz. Yani bizim peron nerede ya? Ya hay pil gücüne tüküreyim ben senin ya. Dur dur dur. Şöyle bir U dönüşü. Hah gördük. Dur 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 dur. Eyvallah reis. Şöyle. Kardeş iller arasında Maraş ve Trabzon arasında yolculuk yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz kardeş iller yani. Gerçekten öyle. Multimedya, klima. Açalım bunları da. Hadi bakalım. Evzu bismillah dedik, çıktık yola diyeceğiz inşallah. Henüz çıkamadık. Daha otogardan çıkamadık çünkü. Oradan da çıkalım. Buradan ha ileriden. Şuradan çıkacağız. Dur. Tamam. Üstüme kapatma da bariyeri. Mübarek. Bir de bu araç biraz uzun. Yani dönerken dönerken bir yere toslarsak şaşırmayın lütfen. Anam gene yanlış yere girdim. Allah'ım ya Rabbim ya. Ay gireceğim yere tüküreyim ya. Sıkıştık burada. İyi mi?
Şu taraftan çıkacağız. Bakın buradan görünüyor. Bak buradan rahat görünür. Tabela. Terminal tabelası. Bak burada otogar motogar bir şeyler diyor. Night. Kırmızıyı son anda gördüm. Dur ya dur. Aç kamerayı kardeşim ya dur. Şöyle kalsın şu. Kamerayı kapatırız daha sonra. Ya yaksana yeşilim mübarek adam ya. Allah Allah. Yakmıyor. Tamam lan inada inat lan. Allah Allah. Ha ne oluyor? Bir şey olmuyor ki. Şöyle biraz geniş almamız gerekiyor. Euzü bismillah. Aldık. Allah belanızı vermeye. İnşallah belanı da vermez. Lan dur. Anca elim gözüküyor şöyle. Sağ elimle almam gerekiyor ya. Çok kaza oldu bugün. Ne alaka lan? Oğlum kim vuruyor? Arkadan biri geçiriyor bizi herhalde, bilmiyorum. Ya çok sorun yaşıyordum ben bu şey hakkında. Arkadan millet bize vurup vurup duruyordu. Ya tövbe ya Rabbim ya. Bu kafamdaki kulaklığı da arkadaşlar yani nereden aldın diye sormayın. Yani en favori yerimizden aldık arkadaşlar. Yani ben değil babam aldı. Sağ olsun. Allah razı olsun. Nereden aldık? BİM'den aldık. <laughs> Vallahi BİM'den aldık yani. Bir oradan alıyoruz. Ne yapalım? Varsa en kralı orada var. Bu bile yetiyor da artıyor bana yani. Ve diğer YouTuber'lar gibi kulaklık reklamı falan da yapmayacağım. Kutu açılım falan yok ya. Ne reklamını yapayım ya. Bizim işimiz değil o reklam işleri. Google AdSense kullanıcılarının işleri onlar. Hop. Lan kapanmaya sile, sinyal koymuşlar. Tövbe yarabbim.
Şimdi yolumuzda gidiyor evvelallah. Dur dur. Kaç? üç yüz küsür mü? iki yüz küsür mü ne kalmış ya mübarek adam. Daha otogarın başında beş yüzdü mübarek. Ne ara gittik ulan o kadar yolu? En sağdan gidelim abi. Gene ücret geçiş ya. Oğlum bu tarafa kay lan, şimdi bu bize çarpar. Dayt, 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 dayt. Çarpmadık. Böyle yapıyorum ki böyle otobüs terbiye ediyorum arkadaşlar. Ulan ya. Ses çok geliyor herhalde ya. Mübarekler az bir şuradan. Vallahi kulağıma çok geliyor ya da kulaklığım yaptığı baskıdan mıdır bilmiyorum. Aha. Hayda. Hayırlı olsun. Lastik patladı. Ayıkla pirincin taşını. Mete Efendi. Allah'tan böyle motor arızalandığı zaman, lastik patladığı zaman Allah'tan burada yetkili servis var. Yoksa otogara kadar böyle gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Evet. Yağmur yağmayan yerde silecek açıyorum. Yani benim kafa bu da.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. seksen dört liramız da buradan gidecek. Lan bir lastik seksen dört lira mı oğlum? beş yüz lira bin lira falan oldu. Aa, arada konuşuyorlar ha. Aradan konuşma sesleri geliyor. Diyaloglar geliyor. Evet, bu da benim kafa arkadaşlar. Ama onda kafamızda nasıl güzel yani biliyor musunuz arkadaşlar? Ya tam ya şey çıktı, tövbe tövbe. Bir ikram yapalım. Evet. Çarpıyordu gazda. Ağır ol. Evet. Diyarbakır Trabzon. Lan Diyarbakır ne alaka? Yaz oraya Erzurum ya. Evet, şimdi yaşadığım yerin otogarını göstereceğim arkadaşlar. Onu da eklemişler sağ olsunlar. Ulan bir Çankırı'yı mı yapmadınız be? Çankırı'nın kendisi yok yani, otogarı nasıl olsun? Vallahi ne diyelim yani. Onu da yapmalarını ümit ediyoruz. Evet, daha gelmeden varış noktasına ulaşıyoruz. Mükemmel bir teknoloji.
Bir dakika, bu reklamı görün arkadaşlar. Mutlaka bu reklamı görmeniz lazım. Bak şimdi bak bak bak. sekiz yaş ve üzeri ekonomik araçlar on iki T L peşin Zoox otomotiv. bin dört yüz taksitte. Allah Allah. Lan böyle bir kampanya mı kaldı arkadaş ya? yüz binden aşağı araba yok şimdi. Ciddi diyorum ha. Evet, Trabzon Şehirler Arası Otobüs Terminali. Ey maşallah, pençeyi de taktık oraya. Kaldırma. Yani bizim otogarı benzetmişler ya. En son ne zaman gittiydim ben? Bir sekiz sene önce mi ne gittiydim en son? Nasıl hatırlayayım ki yani? Açıl susam açıl. Evet, buradan sonra reklam vereceği için arkadaşlar videoyu burada bitirmek istiyorum. Yani lastiğimiz de patladı. Canımız sağ olsun. Yani gittik geldik Kardeş İller arasında. Aslında Sakarya, Şanlıurfa, Van onlar da bizde olsaydı belki oralarda da bir video çekmeyi planlıyordum ama onlar bizde yoktu işte. Neyse arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Daha fazla gelmesini ve gelenlerden de haberdar olmayı istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar diyorum. Hoşça kalın.